Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi böyle çıtı pıtı bir örgü anlatacağım. Ee, bayan yelekleri, bebek süveterleri, erkek kazakları yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Bakın örgümüz için orta kalınlıkta kahve tonlarında ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Arka yüzü bu şekilde. Örneğimizin ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Örneğimiz iki ilmek üzerinden oluşan bir model. Hem kolay hem de zevkli. Şimdi örneğimize başlayacağız. Ara ara da zaten sizler için ördüğümüz parçayı da göreceksiniz böyle. Bakın yakından da bir görelim. Harika ve kolay bir örgü. Şimdi örneğimize hemen başlıyorum. Açık renkten başlayalım. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimizi hemen ön yüzden başlayacaksınız sevgili izleyicilerim. Şimdi ben ilmeklerimi attıktan sonra örmedim hiç. Hemen arka yüzden ön yüze doğru tamamını düz örüp ön yüzden başlayacağım bakın. Şöyle. Bütün ilmeklerimin önce tamamını düz örüyorum. Siz de bu şekilde başlayabilirsiniz. Alt ucunu lastik yaptıktan sonra arka yüzün tamamını böyle düz örüp ön yüzde aroşa olacak şekilde. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra bakın bir böyle diş araşı oldu. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bir düz ördüm. Bir tane de ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir düz, bir örmeden alıyorum. Düz örüyorum. Örmeden alıyorum. İpim ön yüzde. Bir düz, bir örmeden. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum bakın. Bir düz, bir örmeden. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra bakın burada araşı oluştu. Onu yine bu şekilde araşı ördüm. İpimi arkaya alıp örmeden alıyorum bakın. Bir yani ters örüyorum diyelim. Bir ilmeğimi de örmeden alıyorum. İpim arka yüzde. Bir ters, bir örmeden alıyorum. Bir ters. Ama ipim bu arada arka yüzünde kalıyor. Bakın örmeden.
Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Bu iki ilmek ve dört sıradan oluşan bir model. Şu an iki sırasını ördüm. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın bütün ilmeklerimi ön yüzde düz örüyorum. Çok zevkli bir örgü. Zaten videomu izlediğinizde göreceksiniz ne kadar kolay bir örnek olduğunu. Çok amaçlı bir örgü. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanabilirsiniz örneğimizi. Tamamını bakın düz ördüm. Şimdi birinci sırada olduğu gibi yine bütün ilmeklerimin arka yüzde tamamını düz örüyorum. Bakın ön yüze doğru araşı olacak şekilde tamamını düz örüyorum. Yani ikinci model için zemin hazırlıyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben böyle sıramı tamamlarken ön yüze geldiğimiz zaman yine modelimizi o kuruluş yerini devam edeceğiz. Yani tekrarlayacağız yine aynı şekilde. Şimdi bakın bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bir örneğim bitti. Şimdi ikinci modele başlayacağız. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane önce düz örüyorum. Sonra bir ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz. İpim hep ön yüzde bakın. Bir düz örmeden alıyorum. Bir düz örmeden sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Düzleri örüyorum. Bir ilmeği de örmeden alıyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde burada araşı oldu bakın yine. Onu örüyorum. Yine araşı olarak. Sonra yanındakini ipi ön yüze getiriyorum bakın. Örmeden alıyorum. Şöyle yavaş öreceğim. Bir araşı ördüm. İpi arkaya aldım ve örmeden. İpi arkaya aldığım taraf ön yüzü oluyor örgünün. Şu an arka yüzündeyim bakın. Örmeden bir tane araşa ve örmeden alıyorum yanındaki. Yani buradaki tersleri örüyorum. Araşa gibi olan diğerini de örmeden alıyorum.
Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi en kolay iki sırası. Bakın. Ön yüze geldik. Ön yüzü ne yapıyorduk? Bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyorum. Sıramı böyle tamamladım değerli izleyicilerim. Bakın örneğim belli olmaya başladı. Arka yüzde ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz yine. Ön tarafı araşı olacak şekilde. Bakın hızlı geçiyorum burasını. Şöyle ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz? Ön yüzde hemen bakın bir düz örüyorum. Birinci ilmeğimi kenar ilmeğinden sonra düz ördüm. Bir örmeden, bir düz örmeden, bir düz örmeden, örmeden, bir düz örmeden, bir düz, bir ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de tam tersi yapıyorum. Bakın buradaki araşayı ördüm. İpimi şu şekilde örmeden ters örüyorum. Örmeden ters, örmeden ters, örmeden ters ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde de tamamını düz örüyorum bakın. Ben bu sıramı tamamlayıp videomu bitireceğim. Siz de o arada örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Harika ve kibar bir çıtı pıtı bir örgü. Şöyle bakın. Beyazdan da ayrı bir güzel oldu. Tam bebek takımlarına da uygun bir model. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerde dediğim gibi. Umarım anlaşıldı. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, takipte kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.